Evet, herkesi Gülistan Hanım geliyor. Şöyle buyurun Gülistan Hanım.
Tamam. Oh, soba da varmış burada.
Gülistan kız, ev nasıl is kokuyor.
Sobayı yeni yaktım Kadir.
Sana bir şey diyeceğim, içime hırka giydim, hırka. Düşünebiliyor musun? O derece soğuk.
Terlersin ama onunla.
Vallahi terledim de çıkartırım ama felaket soğuk dışarı. Çok soğuk dışarısı, -5 derece.
Bırakın şimdi soğuğu falan. Bugün evde temizlik göreceğiz.
Kesinlikle herkese göstermeye geldim.
Bak ama 4 saatimiz var, bundan eminsin değil mi?
Evet eminim çünkü zaten dediğim gibi küçük yaşta sorumluluk içerisindeydim. 11 kardeşiz.
Onları sonra konuşacağız.
O onun işi, sen merak etme, şimdi onu döker didikler.
Tamam, tamam.
Nerelisiniz siz?
Ben Diyarbakırlıyım.
Hemşerim.
Sen kütüğünü saatlik mi gezdiriyorsun? Adam elinde ikametgah kağıdı boyuna kütüğe gidip gidip geliyor. Bugün Urfa, yarın Antep.
Benim babam subay. O yüzden her yeri gezdim ben.
Ne yap, her gittiğiniz yerde şey mi, kütük mü değiştirdin sen?
Gittiğim yerdeki insanları özümsedim.
Anladım, özümsemiş insanları. Peki, hadi bırak şimdi kütüğünü bütün evi gezelim.
Evet, evi görmek istiyorum.
Hadi buyurun.
Geç.
Haftanın 3. gününde Gülistan Hanım'ın temizleyeceği ev karşımızda. Evimizin salonu dağınık ve kirli. Eskiyip yıpranmış koltuklar, sararmış perdeler, tozlu eşyalar yetmezmiş gibi her pis evin olmazsa olmazı örümcek ağları da bu salonu süslüyor. Bakalım Gülistan Hanım bu mekan hakkında neler düşünüyor?
Gülistan, perdelere bak. Oo, örümcek ağları cirit atıyor. Prizler desen parmak izi. Halı berbat, koltuklar rezalet. İki televizyon var.
İki televizyon mu?
Evet, biri plazma, mat TV, biri de... Of, tüle bakar mısınız? Gülistan, Gülistan. Bunu nasıl ara? Bunu götürüp karda yıkamak lazım.
Yalnız bir şey söyleyeyim, beklediğim kadar kirli değil bu ev.
Gülistan bu eve girdiğinde bence çok güzel, basitmiş falan, temizmiş, yapabilirim gibi konuşacak ama yapamayacak.
Halıyı karda ters çevirip dövelim mi?
Dövebiliriz.
Aa, eski doğuda çok yaparlar. Karlarına, ay Allah'ım sen nasıl bunu ver.
Dövebiliriz. Tabii tabii, aynen dövebiliriz.
Halıya ters çevirip şey yapacak.
Hıncımı alırım.
Halıyı ters çevirip kara yatırırız. Sonra da pat pat vururuz. Biz Diyarbakırlılar böyleyiz.
Hayır, sonra da kara halının üstüne karla süpüreceksin.
Kesinlikle. Biz kapının önünde ne halılar yıkarız.
Eve girdiğimde ev kirli bir ev aslında ama çok zorlaştırıcı bir ev değil. Gülistan'ın çok zorlanacağını düşünmüyorum.
Güzel, vitrin, konsol monsol yok, masa masa yok ama mutfağın durumu ve banyonun durumu çok önemli.
Aynen çok.
Çünkü burada süremizi değerli, iyi idare etmemiz lazım.
Tamam.
Bomba gibi bir temizlik var bugün.
Evet, Gülistan, Gülistan.
Hadi bakalım.
Alem seni kıskanıyor.
Prizler beni bekleyin.
Gülistan, Gülistan. Bakalım Gülistan nasıl temizlik yapacak?
Göstereceğim.
Banyoda benim yıkadığım musluğu beğenmemişti tatlı kız.
Evet.
<laughs> Gülistan, Gülistan.
Kesinlikle beğenmiyorum.
Gülistan Hanım'ın temizleyeceği mutfak kararmış bir ocakla karşılıyor bizi. Bu mutfakta yağ sıçramış fayanslar ve ocağın üstündeki dolaplar da leş gibi. Uzun zamandır temizlikten nasibini almamış bu mekanda toz ve pislik var dört bir yanda. Bakalım Kadir neler diyecek bu mutfağa.
Bakayım mı?
Gülistan, ilk gün yağ yok toz dedin.
Vallahi ben de ikisi de var sanki, değil mi?
O ocak çok kötü. Evet, şu taraf berbat Gülistan ve o termosifondan o kapak açılmıyor.
Bakayım mı?
Bu ev berbat, çok pis ve Gülistan'ın ilk günden beni biliyorsunuz aşırı derecede ben yaparım, ben ederim, altından kalkarım diyordu. Gülistan bu evin altından kalkacağına inanmıyorum.
Ocağa bakar mı? Ocak, yan fayanslar.
Ay ben ne ocaklar gördüm bunun yanında. Hiçbir şey değil bu. Allah'ın izniyle.
Sanırsın temizlik benim işim 300 bölümdür o geziyor. Nasıl? Nerede gördün kız o kadar kirlisini?
<laughs> Evimde kalabalık ailede yetiştin mi sen? Sen her gün ocakta yemek pişirip böyle sürekli taşıp tekrar temizlediğini yaptın mı?
Yetişmedim. Ama bu kadar yapışmıyordur herhalde evinizde.
Ya tabii bu kadar değildir ama el alışkanlığından dolayı gözümde hiçbir şey yok.
Ha, ama sürekli ocak içindesin.
Aynen.
Siz kaç kız kaç erkeksiniz?
4 kız. Bir de en büyük ablaları bendim düşünüp. Bendekiler küçüktü. 4 tane de abim vardı. Abim de yani şimdi
Sizin de misafirleriniz de çok oluyor bir de.
o zamanlar
Her gün düğün cenaze yemeği gibi yemek pişiyor evde.
yok İstanbul'daydık. Diyarbakır'da olsaydık okey. Orada zaten dediğin gibi gelenin gideni kapı açıktır. Hiçbir zaman kapalı değildir yani.
Bizim kapılarımız kapanmaz.
Aynen. Gelene amenna başımızın.
Biz de her hafta dış sesteyiz.
Hı.
Şu dolaba bakalım. Dolabımızın içi boş Gülistan ama lastikleri çok kötü.
Vallahi boş.
Ama bu genel olarak üst tarafları temiz. Bunlar falan temiz bak.
Aynen, bir şey yok ki dolabın içinde.
Güzel. Şimdi sana diyecekler ki buzdolabın zaten temizdi.
Desinler.
Alt dolaplara baktım, hızlıca bakalım. Bunlar da kötü. Kapakları, detaylar.
Ha, benim zaten en çok şu lavabonun altı, şuraları.
Dış ses çok sever orayı.
Burası kolay ama zor bir ev. Yani mutfağı zor. Gülistan'ı zorlayacak mı? İddiasına göre asla zorlamaması gerekiyor.
En üstü var bir de. En üstüne çıkılacak sonra temizlerken.
Tamam. Zaten ilk oradan başlanıyor.
Hazır mısın?
Evet hazırım, hemen başlayalım.
Beğendin mi mutfağı? O zaman bir de tuvalet banyoyu görelim hemen.
Beğendim, bir şey yok.
Buyurun.
Hadi hadi, parmaklarımı uçları dondu.
Evimizin banyosu küçük ancak burada da temizlikten eser yok. Hem klozet hem de lavabonun içler acısı hali hijyenin bu kapıdan içeriye hiç girmediğini gösteriyor. Banyo dolabından havalandırma penceresine kadar her yanı kaplayan toz ve tavandaki örümcek ailesi fazla söze gerek bırakmıyor. Bakalım yarışmacımız bu manzara için neler söylüyor.
Ay, ben sana bir şey diyeyim mi? En çok banyo beni uğraştırır.
Evet, detaylı.
Kesinlikle çok pisliği var anam.
Oo, Gülistan hele klozete bak.
Yani var ya, yemin ederim mahvetmişler burayı. Ay şu duşakabine bakar mısın?
Bunu önden dökeceksin deterjan.
Ben hep var ya hiçbir yerden korkmazdım. Hep banyodan korkardım.
Ah, korktuğum başına geldi.
Vallahi geldi, yemin ederim geldi.
Tara bak tara. <laughs> Sanki halı taramışlar bundan.
Anam.
Bu ev tam Gülistan'ın iddialarına göre, onun dişine göre bir ev. Tamamen bitirmesini bekliyorum. Ona göre puanımı vereceğim çünkü.
Bir şey diyeceğim, bunu önden deterjan dökecek misin?
Kesinlikle dökmem lazım deterjan. O sırada ben zaten kaynar suyla hallederim yani orayı.
Kaynar suyla tuvalet temizleyeceğiz. Nereden başlayacaksın Gülistan?
Öyle Allah'ın izniyle. Tabii ki de mutfakta başlayacağım.
Mutfaktan başlayacaksın. O zaman gidiyoruz, deterjanlarımızı alıyoruz ve haftanın 3. gün temizliği. Gülistan, Gülistan. Alem seni kıskanıyor. Gülistan, Gülistan. Haydi çıkıyoruz o zaman.
Hadi bak.
Gel kapıya.
Kapı orada mıydı?
Deterjanları alıp geliyoruz.
Geliyorum.
Sakın ayrılmayın ekranlardan.
Hı hı. Bekleyin, temizi göreceksiniz.
Evet, deterjanlarımızı aldık.
Girdim.
Gir, gir.
Sularımızı hazırlayalım.
Bak gene aldı eline bir çubuk ya.
Sen boş ver şimdi elindeki çubuğu da bir an evvel temizliğe başlayalım Kadir.
Hemen başlamamız lazım.
Süreyi başlatıyorum.
Tamam, başlayabiliriz.
3, 2, 1. Gülistan'ın tam 4 saatlik süresi başladı. Banyoya kireç sökücü dökeceğiz.
Bakalım.
Gülistan kendini bence çok abarttı. Hani yaparım ederim dedi ama yapabileceğini zannetmiyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.